Merhabalar, C ile programlama derslerine hoş geldiniz. Bugünkü konumuz dizi boyutları, dizilerin boyutlarının hesaplanması işlemleri. Sizeof komutunun kullanımını öğreneceğiz ve bellekte değişkenlerin kapladığı yerlerin tespiti, bununla ilgili işlemler, yöntemler göreceğiz. Hazırsanız arkanıza yaslanın, kahvenizi yudumlayın ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. O zaman videomuza geçelim. Her şeyden önce bir dizi oluşturmayı görmüştük. Int diyerek herhangi bir oluşturduğumuz değişken ismini bir diziye çevirebiliyorduk. Örneğin sayılar isminde bir dizi oluşturabiliyorduk. Bunu bu şekilde bir diziye çevirebiliyorduk ve dizinin başlangıcında dizinin içerisine aktaracağımız elemanları şöyle yazarak dizinin boyutunu da aynı zamanda burada belirlemiş oluyorduk. Buraya rastgele rakamlar, sayılar girelim tekrar. Rakam demek doğru olmaz çünkü bunlar birer sayı biliyorsunuz. Rakamlar 0'dan 9'a kadar olanlardı. Şöyle girelim ve bu girdiğimiz diziyi boyutuna bir bakalım. Bu diziye bu şekilde bir boyut aktardığımız zaman dizinin boyutunu en başta biz belirlemiş oluyoruz ama dizinin içeriğiyle belirlemiş oluyoruz. Boyutuyla direkt muhatap olmuyoruz. Buraya 7, 10, 8 gibi rakamlar yazmıyoruz. Bu nedenle dizinin boyutunun bir anlamda bizim girdiğimiz boyuttan farklı olarak kendi hesaplıyor. Ama sadece başlangıç kısmında, bunu içeride yapamayız. İçeride kullanamayız bu yöntemi. Yani içeriden kastım bu değişkeni tanımladıktan sonra tekrar boyut değişikliğine gidemeyiz şimdilik. Bu konu daha sonra yapacağımız işlemlerin konusu. Dizinin boyutunu en başta belirliyoruz. Ya bu şekilde ya da buraya bir değer girerek, örneğin burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane değer varsa buraya 7 diyerek bu şekilde girebiliyorduk. Neyse, şimdi bu dizimizin boyutunu otomatik olarak nasıl hesaplayabiliriz? Bunu anlamak için önce değişkenlerimizin boyutlarını hafızada nasıl saklandığı ile alakalı bir bilgiye ihtiyacımız var. Daha önceki derslerimizde değişken tanımlamanın, örneğin A şeklinde bir değişken tanımlamanın hafızada bir yer tuttuğunu öğrenmiştik. Örneğin integer türündeki bir değişken hafızada 4 byte'lık bir yer tutuyordu ve bununla ilgili çok detaya girmemiştik. Bugün birazcık o detaylardan bahsedeceğiz. Çünkü dizinin boyutunun hesaplanmasında bu önemli bir yer teşkil ediyor. Değişkenler konusunda burayı hatırlıyorsunuz. Değişkenlerin hafızada kapladığı alanlar bunlardı ve bu şekilde temsil ediliyordu. Örneğin adres bu olsun, veriler burada tutulsun. Bir tam sayı, int şeklinde bir tam sayı hafızada 4 byte'lık yer kaplıyordu. Sayının boyutu ne olursa olsun buradaki 4 tane haneye denk geliyor. Ve adresleri bu şekilde gösteriliyordu. İleride adresler kısmı ile ilgili konularımızın da temel teşkil edecektir bu. O yüzden adreslerin de bilinmesi önemli. Hafızadaki RAM'in üzerindeki belleğin adreslerinin bu olduğunu varsayarsanız içerisindeki bilgilerin de bu şekilde saklandığını düşünebiliriz. 1 byte bilgi, birazdan geleceğim. 1 byte bilgi 8 tane bitten oluşur. 8 bite işte her biri 1 ya da 0 yerine geçen birer sayıdır. 8 tane sayı yan yana geldiği zaman 1 byte oluşturuyor. Ve böylece 4 tane byte'ı bir araya getirdiğimizde 4 çarpı 8 bitlik bir alan oluşturmuş oluyoruz aslında. Bir tam sayı hafızada 4 byte'lık alan kapsıyor. Bunu bilmemiz yeterli.
Örneğin bir yaş yas adında bir değişken tanımladığımızda bu hafızada bu şekilde bir alan işgal ediyor. Bu ona ayrılıyor. Veya bir byte'lık bir harf tanımladığımızda, char türünde bir harf tanımladığımızda, harf değişkeni tanımladığımızda bu da hafızada bu kadar bir alan teşkil ediyor. Buranın içerisinde işte A harfi, B harfi gibi ifadeyi temsil eden sayılar saklanıyor. Biliyorsunuz burası 1 byte 8 bit karşılık geliyordu. Birazdan bu 1 byte 8 bit olayını göreceğiz. Örneğin 20 sayısını hafızada sakladığımızı düşünün. 4 byte'lık bir alanda saklandığını düşünürsek 20 sayısı temsilen bu şekilde saklanıyor ve direkt nasıl saklandığını görmek istiyorsak bu şekilde saklanıyor. Yani az önceki bu 20 sayısı hafızanın saklanma şekli budur. İlk 8 biti bu şekilde ayarlanmıştır. Geri kalanları 0. Çünkü 20 sayısından daha yüksek bir sayı olması lazım ki diğer bitler de devreye girsin. Bu ikilik sistemde saklanan sayı onluk sisteme çevrildiği zaman 20 sayısı karşımıza geliyor ve bu bütün bitler 20 sayısını saklamak veya başka bir integer sayıyı saklamak için hazır konuma geçiyor. Bizim integer sayımızı maksimum değere ulaştıran şey ne? Buradaki bütün sıfırların 1 olması. Bunların hepsi 1 olduğunda 4 bitlik bir alanda saklayabileceğimiz maksimum sayıya ulaşmış oluyoruz. Bu da nedir? Integer'ın alabileceği en yüksek değerdir. Bir integer'ın alabileceği en yüksek değer eğer işaretsiz ise, yani eksiği saymazsak, sıfırdan başlarsak saymaya, bu değer 4 milyar 294 milyon 967 bin 295'tir. Evet, tam olarak budur. Bütün eğer buradaki sıfırları 1 yaparsak bunun karşılığı budur. Bunun üzerinde bir rakam saklayabilmek için biliyorsunuz int yerine long int kullanabiliyorduk. Long int kullandığımız zaman bu değer iki katına çıkıyordu. Ve gelelim bizim asıl olayımız olan dizilere, dizi konusuna. Sizeof komutu diziler konusunda geleceğim. Diziler konusuna gelmeden önce şu boyut olayını bir inceleyelim. Sizeof ne yapıyordu? Bir değişkenin, örneğin A değişkenin içerisine bir şey aktarayım ve de aktarmayayım hiç fark etmez. Sizeof komutunu kullandığım zaman bu şekilde A'ya uyguladığım zaman A'nın bana kapladığı boyutu veriyor. Yani hafızada kaç byte'lık alan kapladığını veriyor. Bunu ekrana yazdırmak istediğimde yine printf'i kullanarak şu şekilde yazdırabiliyordum. Ekrana bastıracağım. 4 olarak çıktı karşımıza. Sizeof sonuçları biliyorsunuz byte olarak veriyor. Bunun sonuna biz byte olarak verdiğini şu şekilde yazıp ekranda daha düzgün bilgi almamızı sağlayabiliriz. Ve bu şekilde sonucumuzu alıyoruz. Yani sizeof boyutunu veriyor. Hafızadaki boyutunu. Peki bu sayılar dizisinin boyutu nedir? Sizeof A yerine sizeof sayılar değil. Sizeof sayılar dediğimizde dizimizin 7 elemanlı olduğunu biliyorduk. 28 olarak karşımıza çıktı. Bir tane integer türündeki değişkenin değerinin 4 byte'lık bir alan kapladığını biliyorduk. Bize 28 byte verdiğine göre 28'i 4'e bölersek 28 bölü 4'ten 7'ye ulaşırız. 7 de bizim dizimizin eleman boyutunu verir. Bu şekilde yapabiliriz. Yani bir dizinin boyutunu hesaplamak için bir elemanın kapladığı alan boyutundan yola çıkarak dizinin toplam boyutunu tür boyutuna bölersek bu işte sonuca ulaşabiliriz. Bunun için bölüm işlemi 4 yapabilirim. Bu 4'ü ben bildiğim için yapıyorum. Çünkü integer türünün byte olarak uzunluğu 4. Ama bu tam olarak doğru bir kullanım olmaz. Örneğin byte ifadesini kaldırabilirim buradan. 7 elemanlı dizi diyebilirim buna. Bu şekilde eleman sayısını gösterebilirim. Veya buraya ben bir eleman daha eklediğim zaman şöyle 2 eleman ekleyelim. Eleman sayımızı doğru bir şekilde verdiğini görüyoruz.
Bunu türünü değiştirdiğim zaman örneğin float da aynı türde ama double double farklı bir genişliğe sahip. Burada yanıldığını göreceksiniz. Çünkü double'ın bir tane double elemanın kapladığı alan 8 byte. 8 byte olduğu için de bunu tabii ki 2 ile çarpıyor. Bu sefer de burayı 8 olarak değiştirmem gerekir. Benim türlere göre elemanların boyutunu alan formülümü sürekli değiştirmem mi gerekiyor? Hayır tabii ki. Çünkü bunu hesaplayan zaten sizeof diye bir komutumuz var. Bunu da burada kullanabiliriz. Örneğin sizeof'u burada herhangi bir dizinin tek bir elemanı için kullanabiliriz. Örneğin sayılar dizisinin bir elemanının türünü hesaplamak için kullanabiliriz. Bu 4 yerine sayılar dizisi hangi türde ise double ise double, integer ise integer, bunun bize otomatik hesaplamasını yapacak sizeof komutunu da buraya yazabiliriz. Bunun için sizeof diyerek şu şekilde sayılar dizisinin bir elemanının boyutunu istiyorum. Örneğin sıfırıncı eleman. Her zaman bir sıfırıncı eleman vardır. Sıfırıncı eleman yoksa zaten o dizi yok demektir. Buradan bu mantıkla sıfırıncı elemanın boyutunu alarak bu türe ait temel boyutu elde edip genel boyutu buradaki birim boyuta bölerek kaç adet olduğunu bulmuş oluyorum. Ve bunu çalıştırdığımda 9 elemanlı bir dizi olduğunu, ister double olsun ister integer olsun doğru olarak verdiğini göreceksiniz. Çünkü benim değişken türünün boyutunu elle girmem yerine kendisi bunu ayarlamış oluyor. Burada ise dizinin toplam boyutunu veriyor. Bunu unutmayalım. Sayılar şeklinde kullandığımız zaman dizinin genelinden bahsediyoruz. Sizeof sayılar parantez içerisinde sıfırdan bahsettiğimiz zaman bu dizinin tek bir elemanından bahsediyoruz demektir. Bu şekilde dizi boyutunu hesaplama işlemleri yaparken dikkat etmemiz gereken hususlardan birini de öğrenmiş olduk. Peki bu bizim nerede işimize yarayacak? Bu bizim döngülerde dizinin boyutlarına bağlı olarak dizinin içeriğini listelemede işimize yarar. Örneğin for kullanarak bir dizinin içeriğini yazdırıyorduk hatırlarsanız bir önceki derste. For diyerek bir örneğin a değişkeniyle başlayalım. A eşittir 0, a küçüktür. Neyden? Dizinin boyutundan. Burada bizim dizinin boyutu önemli. Dizinin boyutu nedir? Burada girdiğimiz işte kaç değer girdiysek bunu daha sonra değiştirdiğimizde girip programımızın içerisinde buradaki ifadeleri değiştirmemek için bunu kullanıyoruz. Şu ifade bizim dizinin boyutunu hesaplıyordu. 9 elemanlıysa 9 elemanlı, 5 elemanlıysa 5 elemanlı şeklinde. Bunu da bir değişken aktarabiliriz veya buraya direkt yazabiliriz ama buraya direkt yazmak şık olmaz. O nedenle şuraya boyut diyelim bakalım şimdilik. Boyut olarak kalsın bu bilgi. Boyut bilgisini de bunu aktaralım. Şu şekilde boyut yazalım. Şöyle ve bu dizinin kaç elemanlı olduğu bilgisini boyuta aktaralım. Boyutu da şurada kullanalım. Boyut A'dan büyük olduğu sürece bu döngü dönecek demektir. Bu da sıfırdan başladığı için 9 elemanlı bir dizi ise sıfırdan 9'a kadar elemanları listeleyecektir. 8'de dahil olmak üzere ama 9'u listelemeyecek. Çünkü 9 biliyorsunuz eleman sayısından bir eksik oluyordu dizinin indis numaraları. Bunu da şöyle arttırarak bu arada i yerine a kullandım. Bu değişikliğe de alışın çünkü sürekli i kullanılmayabilir. İ'nin de sabit bir şey olmadığını da buradan belirtmiş olalım. Buna değinmiş olalım. İçeriye girip de dizinin elemanlarını da yazdırdığımızda Programımızı bitirmiş olacağız. Bu şekilde her bir elemanın için %d ifadesi, elemanların kendilerini nasıl kullanıyorduk? Şu şekilde şuraya alıp sayılar A diyorduk. Normalde biz sayılar i diyorduk ama dediğim gibi döngü değişkenimizi burada A olduğu için A demek zorundayız. Bunu da unutmayalım. Çalıştırdım, 9 elemanlı dedi. Buradan sonra bir böleğen koyalım. Her zaman yapmayı unuttuğum gibi böleğeni sonradan ekliyorum. 9 elemanlı dizi olduğunu söyledi. Dizi elemanlarımızı yazdırdı. Elemanlarımızın arasında birer boşluk koyarsak daha şık gözükecektir. Bu şekilde 1343 şeklinde başlayan dizimizi şuradan eşit olduğunu görebiliriz. Aynı diziyi yazdırmakta kullanabiliriz. Bu diziyi gelin biraz eksiltelim. Örneğin 2 tane yapalım ve çalıştıralım. Evet. Kodumuz çalışıyor. Dizinin boyutunu arttırıp azalttığımızda döngümüz bundan etkilenmiyor ve otomatik olarak dizimizin boyutunu yazdırıyor. Bugünkü dersimiz buydu arkadaşlar. Bu ders önemli bir ders. Bundan sonraki işleyeceğimiz her ders önemli tabii ki ama bunların her biri bir sonraki ders için veya sonra kullanacağımız teknikler için temel teşkil ediyor. O nedenle bunları öğrenmeniz önemli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.